Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben size yeni oyuncaklarımızı göstereceğiz. Bakın bir sürü oyuncak. Şimdi annemden gizlendik.
Tamam arkadaşlar.
Sürpriz. Geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni video çekiyoruz. Şimdi
Antakya'ya ulaştık biz gece.
Antakya'ya biz gece ulaştık. Ama hemen saldırıları ve
Bir tane de olan bu. Ben ineceğim.
hadi bir sonraki videolarda göreceksiniz. La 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 la.
Kay.
Ne oldu?
Tırman buraya.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir ayak koyuyorum. Şöyle elimi koyuyorum. Şöyle şey.
Hadi gel. Yat hadi.
Yatacağım.
Hadi yat yat. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yeni filan.
Gelin şimdi oyuncaklarımızı göstereceğiz size.
Size.
Kardeşim önce sen. Dikkatli düşme.
Hayır.
Ters mi tut görünmüyor.
Arkadaşlar gelin korkmayın.
Arkadaşlar ben de indim. Hadi gelin.
Gelin arkadaşlar.
Şimdi size oyuncakları göstereceğiz. İlk kutuyu arabalar, keçiler. Bir tane daha keçi var. Bir tane daha
Merhabalar. Ha, Barbie nerede ya Barbie? Anneciğim nerede ya?
kamyon. Bir tane daha keçi.
Anneciğim sana tanıyorum, tanıyorum.
Alıyorum.
Merhaba. Merhaba. Ben siyah ayıyım. Ben de kış ayıyım.
Ben tablet ya.
Maviden turuncu bir tane kamyon.
Bitti.
Arabalarda doyacak gelecek kamyon. İşte gördüğünüz gibi geliyor. Şimdi arabalar geldi. Çarptı. Depo firik top var rengarenk. Hadi renklerini bilelim bakalım. Pembe, mavi, pembe, koyu pembe yani. Kırmızı, koyu kırmızı. Yeşil mi? Açık, çok açık yeşil. Açık mavi. Açık, e, açık pembe. E, çok koyu kırmızı. E, e, bu ne? Pembe koyu. Hepsi çok güzel yani.
Abone olmayı unutmayın.
Daha bitmedi ki kardeşim.
Aa. Aa.
Şimdi kardeşimin oyuncaklarına bakacağız.
Hadi.
Evet.
Oh. Alo beni. Oyun oynayalım. Salıncağa koyuyorum, bu benim.
Ellerini oradan.
Aa düştü. Onu verebilir misiniz bana? Aa düşürdü.
Ben, ben arabamı bilmiyorum. Bay bay. Salıncak tamam şimdi. Merhaba, ben geldim.
Sulanlamayız çiçeği. Çiçeği getirin. Çiçek çünkü ölür.
Merhaba, seni çağıracağım.
O çiçeği getirin. Çiçek gel bakalım. Aa düştü çiçek.
Oraya lütfen ben getireyim.
Aa, çiçekleri koyma zamanı.
Arkadaşlar, kız gelmiş. Oraya gidemeyiz.
Evet, çiçeği geri koyma zamanı.
Oğlum kafandan ya. Ben
Hayır, takamıyorum anne. Onlar birazcık yıkarlar, şimdi onları yıkayacağım.
Merhaba. Arabam.
Bardak.
Benim arabam. Bir tane daha arabam.
<laughs> Patates kutusu.
Bir tane daha. Ben de geldim.
Size bak, burada bir
Sürpriz kutu var.
sessiz kutu var. Bir de içinde var. Oo! Ne yapıyor bu? Işık mı yapıyor?
Tabii ki küçük.
Aa!
Evet, ben ışıkları severim. İnebilir misin?
Bak arkadaşlar bak gece olunca bunu tutarlar geceye.
Hadi in kardeşim.
Oha. Ha bitti.
Yes, ben de. Evet arkadaşlar, siz de böyle oynayın.
Annenizi babanızı üzmeyin. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, bay bay. Bay bay.